Merhaba arkadaşlar. 5 dakika önce açtık yayını. 5 dakika içinde başlayacağız. Kulaklığımızda takınca tabii ki. Kulaklığımızı takınca öyle sanki kul hakkımızda gibi de anlaşılabiliyor. Evet. Temiz, temiz, temiz. Adalet heykelimiz var. Şöyle dursun. Bir süre böyle dursun. Bir süre böyle dursun arkadaşlar. Bu temiz adalet heykeli. Gördüğünüz gibi ne oldu? Adalet terazisi düştü. İşte İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yaptığı budur. Futboldaki adalet terazisini paramparça etti. O terazi. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz evvel adalet terazisinin nasıl düştüğünü gördünüz değil mi? Adalet terazisi. Bu hanımefendinin adı Temiz. Temiz. Gözleri kapalıdır. Yargılanan kişinin kim olduğunu, kim değil'e ilgilenmez. Elinde İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kırdığı adalet terazisi vardır. Bu terazi milimetrik aynı şekilde durur. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nunki böyle duruyor. Böyle duruyor. Elinde de kılıcı vardır. Bunlara uymayanların kafasını keser. Evet. Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu maalesef ve maalesef adalet terazisinin ayarını böyle bozdu. Bu futbol kitabının yeniden yazdı. Adalet terazisinin ayarını böyle bozdu. Futbol kitabının ayarını Kitabı da yeniden yazdı. İbrahim Hacı Osmanoğlu diyor, hayatında kitap okumuş mu okumamış mı bilmiyorum. Ona yani kişilerin kişiliklerinle ilgili yorum yapmam. O başka. Bizi ilgilendiren tarafı Futbol Federasyonu Başkanı olarak yaptıkları. Şimdi arkadaşlar, Fenerbahçe Galatasaray derbisine kadar, daha doğrusu Galatasaray Fenerbahçe derbisine kadar biz Türk hakemlerine güveniyoruz ve maçlarımızı onlarla oynayacağız diyen bir federasyon başkanı vardı ve bazı insanlar diyordu ki evet adam haklı kardeşim. Ben katılmasam da böyle diyenler var. Onu diyen İbrahim Hacı Osmanoğlu gitti Galatasaray Fenerbahçe derbisinde yabancı hakem getirdi ki bana göre iyi de yaptı. Hakem de oyunu çok kesmek dışında bence güzel bir yönetim gösterdi. Kimse de söyleyecek laf bulamadı. Şimdi ey Allah'ın İbrahim'i, ey Allah'ın İbrahim'i, bir derbide doğru bir kararla yabancı hakem getirmişsin. Maç sağ salim, tertemiz tamamlanmış. Şimdi bir derbi daha var, en az o kadar kritik. Bunu yerli hakemle, üstelik hayatında derbi yönetmemiş, Alanya Beşiktaş maçında ortalığı karıştırmış, kendisine handball gibi çok basit ve her dilde anlaşılabilecek bir terimle sana elle oynama öneriyoruz diyen yabancı varı anlamayan bir adamı Beşiktaş Galatasaray derbisine atayarak ne arıyorsun? Ne istiyorsun? Belanı mı arıyorsun be arkadaş? Belanı mı arıyorsun? Memleket zaten karışmış. Belli bir oranda. Özellikle gençlik tarafından. 50 bin kişiyi daha da gelerek oraya toplamanın sana ne faydası olacak? Beşiktaş'a, Galatasaray'a ne faydası olacak? Türk futboluna ne faydası olacak? Bu neyin inadıdır? Bu nasıl bir vicdansızlıktır ya? Bakın, Yasin Kol'un atanması belki de Beşiktaş'ın işine yarayacak. Çünkü bunlar korkak insanlar. Baskıdan korkarlar ya. Beni ilgilendiren burası değil arkadaşlar.
Beni ilgilendiren bu. Beni ilgilendiren bu terazinin ayarını bozmamak. Bu terazinin ayarının bozulmaması. Bak şu terazi. Bunun ayarını bozmayacaksın. Bunun ayarını bozdun mu yarın burada seni tartarlar. Yarın seni tartarlar İbrahim. Yasin Kol'un yapacağı hatalar binlerce olacak. Var ne kadar inceleyecek karışabildiği pozisyonlarda karışacak, engelleyecek. Sen nasıl altından kalkacaksın? Bir yabancı hakem getirin. Kalkıp bunu sakın parayla falan, yani maliyet düşürdük falan deyip açıklama, aklımızı alay etme. O zaman hakikaten beddua ederim sana yani. Ya getirmişsin. Lafını yemişsin zaten. Daha önce Türk insanlarını, Türk hakemlerini asıl eşe koruyacağız, yücelteceğiz diye palavra atmışsın. Sonra da o laflarını yemişsin. Yani şimdi bu defa getirmeyerek sana vay vay bravo İbrahim Başkan yerli hakemleri korudu demeyecek. Demeyecek. Sen Beşiktaş'la Fener'le Galatasaray arasında bir ayrım yapıyorsan ilk sıraya Beşiktaş'ı koyman lazım. Haberin olsun İbrahim. İbrahim Başkan haberin olsun. Beşiktaş şaka maka değil ha, bu devletin bütün derinliklerinde vardır. Beşiktaş bu devletin kurucu akıllarının takımıdır. Beşiktaş teşkilatı mahsusanın takımıdır. Şeyh Şamil'in torunları başta olmak üzere devletin istihbaratçılarının kurduğu, Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurduğu, Fuat Balkan'ın kurduğu, Şeref Bey'in kurduğu, <clears throat> Mehmet Şahaplı'nın kurduğu bir takımdır. Aklını peynir ekmekle yemiş olman lazım. Eğer Beşiktaş'ı küçümsüyorsan aklını peynir ekmekle yemiş olman lazım. Serdal Adalı konuştu. Sert bir açıklama yaptı ki bana göre İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun hak ettiği sertlikte bir açıklamaydı. Peki bu açıklamanın zamanlaması doğru muydu? Yani bu o hakem açıklanmadan önce mi konuşmalıydı Adalı sizce? Açıklandıktan sonra. Bence açıklanmadan önce konuşmalıydı.
Yani Atalan Üsküdar'ı geçtikten sonra asarız keseriz demenin manası yok. Sorumluluk hatırlat. Evet, bu maçta yaşanacak her şeyin tek sorumlusu İbrahim Hacı Osmanoğlu'dur. Kimse başka bir sorumlu aramasın. Federasyondur. Bu dediği doğru. O da onu hatırlattı. Bu maçta yaşanabilecek dedi her şeyin tek sorumlusu Hacı Osmanoğlu'dur. Eyvallah. Burada başkan yerden göğe kadar haklı. Bakalım cumartesi günü bu maçta neler olacak? Olunca İbrahim Hacı Osmanoğlu utanmadan, sıkılmadan insanların karşısına çıkıp bir şeyler diyebilecek mi? Hakikaten merak ediyorum. Çünkü bir insanın böyle bir saçmalık yapabilmesi için aklın melekelerini yitirmiş olması lazım. Ya bir derbi oynatmışsın. Yabancı hakem gelmiş, yönetmiş, çok güzel. Bitti. Yapmışsın, faydasını görmüşsün. Şimdi ikinci bir derbim var. İki takım da diyor ki yabancı olsun, doğru. Sen inadına ben yerli getireceğim diyerek ne yapmaya çalışıyorsun? Neyin peşindesin İbrahim? Neyin peşindesin? Senin mafya ayaklarının o küfür küfür konuşmanın falan kimseye sökmez, haberin olsun ha. Burası Beşiktaş. Adamın alnını karışlar Beşiktaş. Dursun Özbek'i hafif yolu bir tehdit ettin. Karşılığını alınca süt dökmüş kedi gibi oldun. Bak burası Beşiktaş. Sen Beşiktaş'ı hiç tanımamışsın ha. Aklını başına al, benden sana tavsiye. Aklını başına al. Türkiye'dir Beşiktaş. Türkiye'dir Beşiktaş. Haddini bil. O görevden de derhal istifa et. O görevden derhal istifa et. Sen bu derbiye Yasin okudun. Beşiktaşlar sana Fatiha okuyacak. Artık eski federasyon başkanısın sen. Adalı da söyledi, artık yok hükmündedir. Sen artık eski TFF başkanısın.
Federasyonun ruhuna El Fatiha bitti. Ne sanıyorsun kendini ya? Ne sanıyorsun 20 tane delegeden oy aldın diye Türk futbolunun sahibi mi oldun, kralı mı oldun? Ali Kıran Başkesen mi oldun? Onu asarım, bunu satarım, bunu keserim, bunu vururum, buna gol yaparım, bunu ofsayt derim. Kimsin sen ya? Biz bunların bin katını Mehmet Büyükekşi'ye de söyledik. O koltuğu altına ne oluyor kardeşim? Koltukta ne var? Size batan bir şey mi var? Bir an önce oradan kalkmanı sizi dürtüyor mu? O koltukta ne var? Akli melekenizi yitiriyorsunuz. Adaletli bir şekilde hükmetmek mümkün değil mi o koltukta? Bir derbide ne halt yediysen öbürünün aynısını yaparsın. Bu kadar basit. Ne diye Amerika'yı tekrar keşfetmeye kalkıyorsun? Aklımızı alay mı ediyorsun? Türk hakemlerini seviyormuş tabii. Hadi oradan be. Seni kiminle, kimi sevdiğin, kimden nefret ettiğin belli mi? Dün Ali Koç için neler diyordun, bugün diyemiyorsun. Dün Dursun Özbek'e neler söyledin? Bu işin futbolu bırakması da var, bırakınca ne olur falan. Ertesi bir açıklama, çevir kazıyamasın R. Hemen R. Hemen R. Tık R. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Futbolda yemin ediyorum 40 yıldan fazladır futbolun içindeyim. Toptan köşeli adam görmedim ya. Toptan daha köşeli adam görmedim. Bu lafı bana yıllar önce Kemal Kapıllıoğlu mu söylemişti? Bir dakika. Galiba eski Federasyon Hukuk Kurulu Başkanı Kemal Kapıllıoğlu. Şu top var ya, futbol aleminde tanıdığım çok kişiden daha köşeli ha. Daha köşeli bak, inanın bana. Bu top futbol aleminde delikanlıyım diye gezen çok kişiden daha delikanlı ya. Daha köşeli. Ayıptır ya. Ayıptır. Bu futbola yıllardır verilen rezillik, zararı, yapılan rezillikler haddi hesabı yok ya. Haddi hesabı yok. Bir tane elini vicdanına koyup icraat yapacak bir adam gelmez mi ya? Bir tane. Bir köprü var önünde. Bir dere geçmen gerekiyor veya denizi geçmen gerekiyor. Köprü kurmuş, yabancı hakemi çağırmışsın.
Hani bizim ilk yaptırdığımız Boğaz Köprüsü gibi düşünün. Japonları çağırıp yaptırmışız. Şimdi Boğaz'ı bir daha geçmemiz gerekirken ülke olarak ne yaptık? İkinci Boğaz Köprüsü'nü yaptık. Yine yabancıların, mühendislerin katkısı. Sonra ne yaptık? Üçüncü Boğaz Köprüsü'nü yaptık. Sonra ne yaptık? Yerin altından tüneller yaptık. Vazgeçmek. Yani yaptığın ve başarılı olmuş bir şey varken aptalca başka bir şey aranır mı ya? Aranmaz. Hacı Osmanoğlu bu. Birinci Boğaz Köprüsü'nü yapmış Japonların yardımına. Geçmiş köprüyü karşıya. Fener Galatasaray maçı. Teşbih yapıyorum. Bir daha karşıya geçmek gerekmiş. Beşiktaş Galatasaray maçı. Yanına bir köprü daha yapmak varken yok diyor, ben bunu yapmam. Yaparsam da kendim yerli hakemlerle yaparım diyor. Bilmiyorum arkadaşlar, yani Türk futbolu bu kadarını hak etmiyor bence. Tamam, bizim futbolumuz patlak bir topla oynanan, kuralların kişiye göre, kişilere göre, takımlara göre bazen değiştiği, hakemlerin futbolu bilmediği, hakemlerin aman ben yarın maç alabilir miyim diyerek o korkuyla maç yönettikleri, konjonktüre göre kim güçlüyse ona yağcılık yaptıkları, medya denilen kuruluşun artık holiganlarla dolu oldu. Holiganların da benden olsun çamurdan olsun dediği, başkanların, hocaların 20 milyon euroluk bir ödül almak için 250 milyon euroluk takımlar kurdukları ve kurdurdukları saçma sapan bir şeye biz futbol mahallesi diyoruz. Aranızda 20 milyon TL eden bir şeye, 20 milyon dolar eden bir şeye 250 milyon dolar verecek kimse var mı? Böyle bir salak var mı aranızda? Türk futbol şampiyon olsan 20 milyon dolar kazanıyorsun. Fenerbahçe kaç milyon takım kurmuş? 250 milyon euro. Galatasaray ne kadar? 200 milyon euroluk. Bizim futbolumuz böyle saçmalıklarla dolu. Sen bunları bir tane daha ekliyorsun. Ortalık karışırsa ne yapacaksın bana onu söyle İbrahim Hacı Osmanoğlu. O derbide iki tane provokatör ortalığı karıştırırsa ne yapacaksın?
Beşiktaş'ın hakkını sana yedirdiler mi İbrahim? Beşiktaş'ın hakkını sana yedirdiler mi İbrahim? Hem de bu mübarek günlerde. Hem de bu mübarek günlerde. Hey Yasin Kol! Şu maçta sen Beşiktaş'ın aleyhine bariz bir hata yap. Hani VAR'ın karışmayacağı bariz bir hata yap. Zaten normalde VAR karışıp seni kurtarır da yap. Ondan sonra bak bakalım bir daha hakemlik yapabiliyor musun? Beşiktaş'ın bütün camiası sana diyor ki medyası eliyle, başkan eliyle biz yabancı hakem istiyoruz. Bunu da sana yeterli süre varken söylüyor. Sen inatlaşıyorsun. Bu neyin inadı İbrahim Hacı Osmanoğlu? Hiç mi duymadın? Zengini hayırsız evlat, memuru süslü avrat, çiftçiyi kuru inat yıkar derler. Hiç mi duymadın? Bu neyin inadı? Bu kuru bir inattır. Sana da bir şey kazandırmaz. Türk futboluna da bir şey kazandırmaz. Şu terazi böyleydi normalde. Zaten bizimki böyleydi ama şöyle sabit durmazdı. Şöyle değişirdi. Böyle olurdu. Böyle olurdu. Rüzgara göre. Tamam, böyle olurdu. Adalet Hanım bunları kabul etmeyeceği için biz buradan ayırmıştık bunu zaten futbolda. Böyleydi. Böyle gidiyordu, dalgalanıyordu rüzgara göre. Kimin gücü yeterse. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu geldi ki dedi, ben deliyim dedi. Bu Adalet Hanım'ın terazisini dedi. Asla dedi bozmayacağım. Böyle geldi. Böyle tuttu. Önce adaletten ayırdı, kopardı. Şimdi de böyle yaptı. Bir takım lehine böyle yaptı. Bir takım lehine böyle ve böyle de olmuyor yani. Hep bir aynı takımın lehine gidiyor. Hacı Osmanoğlu, sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Nokta. Başka bir yayında görüşmek üzere arkadaşlar.